Girin girin.
Müdür bey, müdür bey. Bugün çocuklarla iftar ettik ya.
Meğer ne yardımseverlermiş.
Ya, ya bugün düşündüm. Bütün çocuklara sözlü notu yerine geçecek kanaat notu vereceğim. Hem de en yüksek nottan.
Hele o Fatma Hanım var ya.
Ay.
O yok haliyle neler hazırlamış.
Ya, ya.
canım beni.
Pardon hocam. Çaylar.
Ah Allah.
Ay gel Fatma Hanım. O çayı bir bırak sana bir sarılayım. Gel gel gel. Ay. Ay seni de kızını da çok seviyoruz.
Fatma Hanım hakikaten iyi ki geldiniz okulumuza.
Bizler de sizleri çok seviyoruz.
Allah! Arkadaşlar biz var ya biz süperiz, süper!
Hı?
Var ya getirdiklerimize bir kamyon yetmeyecek.
Keşke on kamyon toplayabilsek ama.
Ay arkadaşlar Mardin'e gideceğiz, düşünebiliyor musunuz? Bence süper bir şey.
Evet.
Mardin mi? Mardin. Benim babam Mardinli. Ben hep gidip görmek istemiştim valla.
Mardin mi? Mardinli misiniz? Hı hı. Ay benim dedemin dedesi de Iğdırlı. <laughs> Komşu sayılırız Toygar.
Gonca, burada senin tuvalete kilitleyenin kim olduğunu buldun mu?
Ya hayır, annem tuvaletleri bir tek ben temizliyorum. Benden başka kimse girmez dedi.
Ee, kim yapmış olabilir?
İnsan da lafın üstüne gelirmiş. Hoş geldin Berna. Şey, ben öyle demek istemedim. Gel Berna.
Hmm. Sen mi yaptın?
Neyi?
İnanmıyorum ya. Bu sefer de beni tuvalete mi kilitledin? Tabii ya. O senin sesindi.
<clears throat> Elinde kanıt var mı ki?
Gözlerine baksana, korkak korkak bakıyorsun. Ya söylesene. Sen benden ne istiyorsun Berna?
<laughs> Cem'i.
Ya bu Berna böyle değildi ha. Bu Tuğçe ile geze geze böyle olmaya başladı.
Ben mi?
Evet. Bu Tuğçe Selim için, Berna da Cem için saçmalıyor.
Berna, senin yüzünden oyuna çıkamayabilirdim. Tabii ya. Zaten sen de bunu istiyordun değil mi?
Güzel olduğunuz kadar akıllısınız da, değil mi?
<laughs> Çok iyiydi dostum.
Ben öyle ortam yumuşasın diye yaptım ama olmadı, gülmedi tabii.
Bu defa sana acımayacağım.
Ne yapacaksın? Disipline mi vereceksin?
Hayır. Mezun oluncaya kadar seninle konuşmayacağım. Sen de benden uzak duracaksın. Uzak duracaksın.
Ay Berna, sen de abartma. Ben sana demiştim. Oh, dön önüne.
Günaydın Avrupa takımı.
Ne?
Ne Avrupa'sı ya?
Avrupa'ya gidiyoruz.
Niye ki?
Nasıl, Nasıl ya?
Nereye?
Okulların kapandığı cuma günü buradan sizi Avrupa'ya yolcu ediyoruz.
Niye?
Nasıl yani?
Arkadaşlar bir dakika bir dakika.
Ne oluyor ya?
Hocam siz şey Romeo Juliet'le ilgili bir şey mi söylediniz?
Yavrum liseler arası tiyatro festivalinde birinci oldunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.